Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Harfleri karıştırdım. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Larry Lawrie, Melek Larry Lawrie kostümlerine bakacağız. Adı neymiş bunun? Melek. En beğendiğim iki kostümü deneyeceğiz ve onlara puan vereceğiz. O zaman videoya geçin. Let's go. Bu arada kanala abone olup like atarak ve yorumlara da yorum yazarak bana destek vermeyi unutmayın. Go! Evet arkadaşlar, şu anda maçımızın MM süresindeyiz. 3 kişi daha girerse benim gönlüm hani o kadar çok. 2. Hah. Ben hangi oyun girdim bilin bakalım. Yorumlara yazın. Evet. Çift hesaplaşma gidiyorum. Şimdi ben kutsal korumayı aldım, hani böyle vurdukça kalkan kazanıyorsun. Yani son hücum muydu bir şeydi, onu almadım. Aslında onu almam gerekiyor ama neyse. Ama ben karakterin hasarı fazla olduğuna ve kalkanın iyi olacağını düşündüm. O yüzden bunu aldım. Ama bir sürü no skill de benim başıma denk geldi. Özellikle de Kit. Şuradan bizimki yük topluyor galiba. Çünkü ben iki tane yük kırmadım hani. Ben öyle bir şey yapmamak. Evet, 3000 kalkanımız var. Biz şöyle bir Edgar'dan korunmak için. Parantez içinde Y. Eyvah. Eyvah. Hayır hayır. Hadi bir Lion. Benim o artıyı almam gerekiyor. O şey. Hayır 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 hayır. Lütfen öl lütfen. Geberdim. Zaten yani oyunu saldım hani. Şu anda bekliyoruz ama. Edgar'ın orada olduğunu da biliyor. <gasps> Arkadaşlar Kit'in nereye atladığını az önce gördünüz mü? Galiba oto bastığı için bunların hepsi oldu. Ya üçüncü olsak bile yeter hani, güzel hani bari. Yani dis atmasaydın iyiydi de. Adam sadece 8000 hasar vurmuş. Yani benim bu kostüme puanım 10 üzerinden 9. Çünkü Larry Lawrie'yi hiç, pardon, Lawrie'yi hiç beğenmedim. Bu kardeşi Larry'di değil mi? Lawrie. Yani Lawrie inanılmaz kötü olmuş. Onu söyleyeyim.
Burada adama bir şey falan verseydiniz hani böyle gariban kalmış hala. O zaman bir de ışıltılı Leri yapalım. Daha 10 üzerinden alt. Yani 7'yi hak ediyor. 7'yi hak ediyor aslında. Burada Lawrie'yi güzel yapmışlar. Larry'yi pek beğenemedim. Ama kara melekleri Lawrie inanılmaz iyi. Burada Lawrie'si de güzel, Larry'si de. Diğer kostümlerde böyle yani nasıl diyeyim, bu daha güzel işte. Hani. O zaman yine böyle güzel bir maçımıza geçelim. Bu sefer hangi oyun modunu oynasak diye düşünüyorum. Hesaplaşmayı seç. Ben üçlü hesaplaşmayı seçtim arkadaşlar. Birazcık güzel bir fake olmuş olabilir. Neyse o zaman MM'e geçelim. Şu an. Yes, 12'de 12 ilk defa buna denk geldim yani şu an bugün olarak. Evet. Birden iki tane Larry Lawrie var sandım. Ama neyse. Bizim takımda bir de Low var. Ben ilk önce Low'yu bir de Low galiba AFK. Güzel alt yedik. Aa, AFK değilmiş. Ben şuradaki yüklerden ziyade aslında çünkü Edgar gibi tehditkarlar var. Ama benim de olsun bari Edgar'ı aldık. Ama karşı takımda da Edgar var. Ne kadar çok Edgar var. Bir de Edgar kullanılmıyor. Galiba ben artık bu Edgar mainlerden çok sıkıldım ve Edgar kasacağım. Cidden. Hani aslında kötü bir şey yapmış olacağım ama neyse. Hayır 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 hayır. Şu anda ya istiklal ya ölüm. Şu anda hani. Öyle bir durumdayız. Burada bir şey yok mu? Bir adam falan. Oh be, iki tane yardımcım yani korumam var artık. Tamam. Benim hani konteynerlar var. Ama ben bir konteyner karakteri değilim Edgar. Yani no skill containerlayamıyorum maalesef ki. Oy, orada birbirlerini yediler hepsi. Bunun ultisi ve aksesuar çok fazla hasar veriyor. Yani iyi ki ben başka bir özel gücü seçmişim. Oh hayır, Shelly var. Shelly var karşı takımda, Shelly var, Shelly var, Shelly var. Ah be. Yani neyse, bu kostüme puanım da 10 üzerinden 10. Çünkü Larry zaten çok güzel yapmışlar. Lawrie'yi de inanılmaz iyi yapmışlar. Kulübümüze de yine gelmeyi unutmayın. Oha. Simgesine bakın. Ama şu an kabul edemeyeceğim. Üzgünüm.
O zaman biz burada videoyu bitirelim. Yani sessiz aldığım için üzgünüm. Siz de hafta sonu ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Şu an aslında hafta sonu değil de. Ben artık her salı ve cuma ayrıca pazarda video atmayı düşünüyorum öyle. 52 kere 3 yani 100 156 video atarım hani yılda. Güzel de olur ama günde short videoları da atmayı düşünüyorum. Tabii onu daha öğrenmem gerekiyor. O zaman bay bay. O zaman bay bay. Bu videoyu da burada kapatalım. Diğer kostümleri, puanları da yazmayı unutmayın.